He? Onu da çektik. Çare yok da. Molla Kendi Merkez Mahalle Muhtarı Bekir Demirel, beldemizde bulunan dördüncü Murat Camisi tarihi bir camidir. E, bura, bu camimiz vakıflara ait olduğundan dolayı depremde hasar gördü, ağır hasar gördü. Tadilat yapılacak denildi. Ondan sonra e, ne hikmetse minareyi gelip söktüler. E, bir yıl geçti deprem üstünden, yapacağız dediler. Yapılmadı. Bir yıldan sonra yeni bir yıla girdik. Yaklaşık üç ay geçti. Ne, ne Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden gelen giden halen de böyle atıl durumda. Bu, bu tarihi camimize, minaremize sahip çıkalım. Bir an önce yapılsa daha hoş göze hitap eder. E, vatandaşlar gelen böyle gördüğü vakit üzülüyor. Önce tadilat dediler, sonra e, söktüler. E, e, şu taşlardan numune aldılar. Taşlar bozuk deyince de e, bakanlığa ona yazı yazdılar. İşte bakanlıktan onay gelecek. E, bekliyoruz o günden bugüne kadar bekliyoruz. Bir türlü camimiz, minaremiz halen de atıl durumda duruyor. Kullanamıyoruz.